İnsan gözü ile fotoğraf makinesi arasındaki en temel fark hacim duygusudur. Evet, insan gözü 3 boyutlu algılar bildiğiniz gibi ama fotoğraf makineleri sadece 2 boyut algılayabilir. Bildiğiniz gibi en boy dışında bir de hacim duygusu vardır, hacim vardır. İşte fotoğraf makinesi bunu algılayamaz. Neden? Çünkü insanda iki tane göz var ve iki gözümüzden gelen görüntü sinyalleri beynin bir noktasında birleşir ve bize 3 boyutlu bir görüntü sunar. Fotoğraf makinesinin sensörü gibi düşünün. Evet, fotoğraf makinesi de böyle kayıt yapıyor ama bir tane lensi var. Bunun için de sensöre giden görüntü iki boyutlu. Evet, peki biz fotoğrafçılıkta bu üçüncü boyut hissini nasıl oluşturuyoruz? Işık ve gölge oyunlarıyla oluşturuyoruz. İşte fotoğrafın vazgeçilmezi ışık olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Resim sanatında da böyledir. Gerçekçi bir resimle, bir tabloyla karşılaştığınız zaman orada uygun yerlerde aslında gölge olduğunu fark edersiniz. Evet, gerçekçi fotoğraflar üretmenin de formülü ışığın yönüyle, açınızla belirli yerlerde gölgeler oluşturmak, yani fotoğrafınıza üçüncü boyut hissini katabilmektir. Bunun da yöntemlerini örneklerle anlatacağız.